Önce sağlık kontrol geçmek. O her şey iyi geçerse ondan sonra başarılı olmak. Tabii ki geçen sene e, başarılı olduk ama yeterli değil. Kulüp olarak çok daha iyi başarılı olmak istiyoruz. Bugüne kadar yaptığım e, inanarak o başarılı elinde, eski başarıları elinden kaçmadan ve daha fazla yapmak düşünüyoruz. Ona göre de transfer yaptık. Tabii şu anda her şey iyi görünüyor. İnşallah bu e, e, hem hazırlık dönemi ve sezonu sakatsız geçeriz. Ve e, inanıyorum kesinlikle e, başarılı olacağız. Dediğim gibi e, biz bu oyuncular e, tabii ki ben de tanıyordum. Artı düşünerek e, devre arasından sonra, geçen sene devre arasından sonra takip eden bir çok oyuncu vardı. Takip ettik, e, memnun kaldık, inandık ve e, Kasımpaşa'ya aldık. Şimdi tabii iş bitmedi, iş başlıyor. İmzaladılar, geldiler, başladılar. Şimdi kendi performansını göstermek gerekiyor. Takım için, kulübün için e, çalışmak ve e, kazanmak gerekiyor. Ondan da biz tabii her türlü yardımcı olmaya çalışacağız. Ve sonucu inşallah e, herkesin istediği olacak. Yani. Fizik olarak hazır değiliz. Mental olarak hazırız. Çünkü daha dört gün e, antrenmana başladık. İlk eğer gidersek ilk, ilk maç e, bir Ağustos'ta oynayacağız. Daha yaklaşık e, yaklaşık değil de bir ay zamanımız var. Onun için e, inanıyorum ki çok iyi bir durumda karşılayacağız. Ve eğer bu fırsat bize e, geçerse Türkiye adına, Türkiye bayram adına, futbol e, adına iyi e, e, ne demek e, elçilik yapacağız yani bu e, ismi taşıyacağız inşallah. Evet, evet.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.